Düzce Belediyesi Kültür İşleri Müdürlüğü Çocuk Üniversitesi öğrencileri düzenlenen yıl sonu etkinliğiyle mezuniyetlerini kutladı. Düzce Belediyesi'nin eğitim öğretim alanında en önemli birimlerinden biri olan ve yüzlerce öğrenciye birçok alanda kurs ve eğitim veren Çocuk Üniversitesi 2023 yılını başarıyla tamamlayan öğrenciler için etkinlik düzenledi. Düzce Milletvekili Ercan Öztürk, Düzce Belediye Başkan Yardımcıları Hasan Gündem ve Oya Kocaman başta olmak üzere İl Milli Eğitim Müdürü Tamer Kırbaç, kurum amirleri ve belediye birim müdürlerinin katıldığı etkinliğe veliler de keyifle izledi.
Bu gece burada oluş sebebimiz, sevgili öğrencilerimizin bu eğitim öğretim yılını başarıyla tamamlamalarını kutlamak ve sizlerle birlikte olmaktır. Öğretmen arkadaşlarımın ve öğrencilerimizin üstün gayretleriyle size güzel bir gece hazırladık. Umarım eğlenirsiniz.
Amaçlar hep bir olsun, bak birlikte dünyaya geldik bir kere. Kavgayı unut, her gün bu şarkını söyle, sevdikçe güler her çehre.
Şişirip de yelkeni sırt üstüne yatalım. Kızılırmak başında şıptık hadi atalım. Tutalım balık havyar, keyfimize bakalım.